Yürü abadi.
Halis nereye böyle?
Okula gidiyoruz abadiyle.
Tamam. Okula mı? Niye?
Kızlar beden eğitimi dersini bahçede yapıyorlar ne tatlı. 19 Mayıs provalarını izliyorum ben de pembe pembe. Kimseye söyleme.
Puh, röntgenci sapık.
Sana ne? Başladın mı sen yine içmeye?
Günde bir bardak şarap. Sevim o kadarına izin veriyor. Baban kızmıyor bu kızları seyretmeni.
Babamın haberi yok.
Duyarsa enseni patlatır.
Patlatmaz. Annem de babam da sever beni. Ben herkesin işine karışmıyorum senin gibi.
Hıh.
Akşamları erken yatıyorum. Sabahları da portakal suyumu içiyorum yumuşak yumuşak.
Uyutuyorlar seni, uyutuyorlar.
Kim uyutuyor?
Safsın sen, saf. Aklın ermez bu işlere.
Haklısın abadi. Çenesi düşmüş. Konuşuyor Ömer gibi. Biz gidelim hadi.
Hı. Kapıcı, markete mi?
Ha, buyur, ne vardı?
O tekel şaraplarından al bana 5-6 şişe. Çatıdaki zulaya koy, duydun mu?
Yok öyle beleş. Sen önce borcunu öde, borcunu.
Dün gece nerede söndürdünüz feneri iblis? Anneniz ölse haberiniz bile olmayacak.
Asıl senin haberin yok galiba baba. Bizim annemiz çoktan öldü.
O kadın senin karın, bizim annemiz değil.
Öt! O nasıl konuşma iblis? Kırarım boynuzunuzu.
Cevap vermeyin babanıza siz de. Çenenizi tutun biraz. Zaten kafası bozuk.
Hep bozuk zaten kafası. İyi bir şey duyduğumuz yok.
İyi günler, hayırlı işler.
Hoş geldin enişte.
Hastamız nasıl oldu babacığım? Geldi mi kendine biraz?
Geldi çok şükür. Bu sabah biraz açıldı gözleri.
Oh neyse, geçmiş olsun. Sen de fazla kaşıklama o şeylerden bundan sonra babacığım.
Höt! Ne kaşıklıyormuşum? O nasıl konuşma iblis? Herkesin içinde.
Kırdın kolumu babacığım.
Boynuzunu da kırarım iblis. Üstüne vazife olmayan işlere karışma.
Fena bir şey mi söyledik babacığım? Senin sağlığın için.
Sen de hak ettin ama. Sana ne? Keyfinin kayası mısın? Ne isterse yer kaşık kaşık.
Bela mısınız siz benim başıma? Ne yiyormuşum öyle kaşık kaşık iblis?
Yetti be. Şamar oğlanına döndük be. Allah Allah. Hı.
Niye giyindiniz böyle efendim? Nereye gidiyorsunuz böyle sabah sabah?
Şu kıllı yalı kazıklarıyla kira meselesini konuşacağım efendim bir kere daha.
Ayıp değil mi efendim? Aa, gidilir mi hiç bu saatte? Uyuyorlardır daha. Kaçmıyorlar ya, konuşursunuz.
Kaçıyorlar efendim. Yakalayamıyorum bir türlü. Şunun şurasında kaç gün kaldı kontratın dolmasına?
Bu kadar sık boğaz etmeyin efendim. Kaç yıllık kiracılarımız. Onlar asil insanlar. Hele Cenap Bey.
Hadi efendim hadi. Kim kaybetmiş de onlar bulmuş asaleti. Fırsatçı ikisi de fırsatçı. Sizin iyi niyetinizi suistimal ediyorlar utanmadan.
Aa.
İyi günler, buyurun.
Ha, sertifikası içinde mi gazetenin?
İçinde efendim, hepsi içinde.
Ha iyi.
Şu asansörü de yaptıramadı hala o yönetici olacak herif.
Keyfinden mi yaptırmıyor adam? Motorun, tellerin, her şeyin değişmesi lazımmış. Dünyanın parasını istiyorlar.
Yaptırsın efendim. Versin parasını yaptırsın.
Kimse elini cebine atmıyor ki Sabri Bey. Hadi sen birinci kattasın, sana bir şey yok. Yavuz Bey ne yapsın? Ta tepeden inip çıkıyor o sakat bacağınla. Ya biz ne yapalım? Her sabah kaç kat çıkıyoruz biliyor musun sen? Fıtık olacağım vallahi bu gidişle, fıtık.
Buyurun iyi günler kız kapıcı.
Sus be.